Herkese Vip İstanbul Güzellik'ten merhaba. Ben güzellik uzmanı Havva Nur. Bugün sizlere çatlak bakımından bahsedeceğim. Çatlak bakım nedir? Çatlak bakımında kullanılan en etkili yöntem vakum sistemidir. Bu bakım kişiden kişiye değişmekte olup çatlağın yönüne, derinliğine ve boyutuna uygun işlemin gerçekleşmesidir. Bizler Vip İstanbul Güzellik olarak çatlak bakımını kişinin çatlak seviyesine göre dört ila altı seans şeklinde uyguluyoruz. Merkezimizdeki çatlak bakımındaki amacımız hücre yenilemeyi sağlayıp dokuda iyi bir onarım gerçekleştirerek başarılı bir sonuç elde etmektir. Çatlak bakım hangi dönemlerde uygulanmaz? Hamilelik ve emzirme dönemlerinde, kadınların regl dönemlerinde, Roaccutane ve benzeri ilaçların kullanım dönemlerinde çatlak bakım uygulanmamaktadır. Çatlaklardan kurtulup daha iyi, daha sıkı bir cilde sahip olmak istiyorsanız sizleri de merkezimize bekliyoruz. Vip İstanbul bir güzellik sanatıdır.